Merhaba dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere Fantastic Pet uygulamasından nasıl para kazanacağınızı söyleyeceğim. Dostlarım, buradan e, play tuşuna basarak sonrasında Submit diyeceksiniz ve ardına bir reklam gelecek. otuz saniyelik bir reklam gelecek. O reklamı izledikten sonra e, direkt pasif gelir elde ediyorsunuz dostlarım. E, normal e, varsayalım dostlarım, telefonunuzu şarja koydunuz. Şarja koydunuz. E, uyudunuz. Ne bileyim, herhangi bir telefonu köşeye koydunuz. Dostlarım, bu burada çalışıyor dostlarım. Reklam, reklam geliyor. Fakat reklamları siz görmüyorsunuz. Reklam arka planda reklam izliyor ve siz dolar kazanıyorsunuz. Ee, şöyle söyleyeyim. Ben buradan e, bayağıdır bayağı bir çekim yapıyorum dostlarım. Her gece yatmadan önce sizlere tavsiyem, şarja bırakın. Ee, şarja bıraktıktan sonra dostlarım, Wi-Fi'niz varsa açın Wi-Fi'nizi ya da internetiniz varsa internetinizi açın. Dostlarım, play tuşuna basın. Kendisi otomatik olarak e, arka planda para kazanmayı açsın arkadaşlar. Para kazansın dostlarım. E, ortalama sıfır nokta otuz beş sentte de para çekebiliyoruz. Burada Papara, işte Dana, Payeer, Binance, Binance farklı farklı e, çekilecek yerler var dostlarım. Burada istediğiniz e, cüzdanlardan çekebilirsiniz. Ben kaç kere çekim yaptım? Şu an iki, üç, dört, beş çekim yaptım dostlarım. Ben de hemen çekiyorum. Ve gerçekten de saniyede e, hesabınıza geliyor dostlarım. Ben Papara'dan çekim yapıyorum. Saniyede para geliyor dostlarım. Yani sizler de Wi-Fi'nizi açarak otomatik olarak arka planda e, reklamları izlesin ve siz görmüyorsunuz. Bazen uygulamalar da indiriyor dostlarım. Onlar da zaten e, bu uygulama kapattıktan sonra uygulamaları da silin dostlarım. Sonuçta e, karşılığında ücretini veriyor. E, ayrıca yani e, burada da çek-, çekilen bakiyeleri görüyorsunuz. Gerçekten de saniyede bu para çekimleri geliyor dostlarım. Sizler de böyle dolar kazanmak istiyorsanız, saniyede para çekimleri almak istiyorsanız mutlaka bu uygulamayı size önereceğim dostlarım. Mutlaka sizler de pasif gelir elde etmenin yolunu bu uygulamadan kazanacaksınız. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi lütfen unutmayınız. Ee, bu e, referans linkimi videonun açıklama kısmında ücretsiz olarak bulunacaktır. Oradan dostlarım sizler de e, pasif gelir elde etmek isterseniz sizler de böyle para kazanabilirsiniz. Bol kazançlar diliyorum.